Mastika mastika.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Chegou a hora, solta o som.
Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni güncelleme gelmiş. Yeni güncellememizi indirdik. Yeni güncellemeyi indirdiğimiz için oyun bize yanlış hatırlamıyorsam üç tane silah fişi, üç tane de e, otomat e, elmas fişi verdi. Bunları birazdan çevireceğim arkadaşlar. Bir şey çıkacak mı çıkmayacak mı bilmiyorum. E, şu an oyunla ilgili e, yani daha doğrusu elmasla ilgili e, bazı sıkıntılar yaşıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi bir türlü açılmıyor. Niye açılmadığını anlamadım. Normalde hem haftalık hem aylık üyeliğim olduğu için e, yüz yirmi elması almam gerek. Dün akşam yani şu, şöyle yapıyor yani freefire. Elmas vermeye geldi mi? E, peki vermeye yanaşmıyor. Saat on birde, geceleyin on birde ilk elması başlatıyor. Yani on birde, ikincisi de gece on ikide yenileniyor. Yani on birden on ikiye kadar bir saat içinde o altmış elması aldınız aldınız, alamazsınız, uçup gidiyor arkadaşlar.
Chegou a hora, solta o som.
Yani bu doğru değil. Bence bunun düzeltilmesi lazım. Sonuç olarak biz bu elmaslara para veriyoruz. Para veriyorsak bunu hak ediyoruz. Bunu istediğimiz zaman almamız lazım. Yeni güncellemede böyle bir şey beklerdim ama onu yine göremedim.
Chegou a hora, solta o som.
Yani neden saat gece on birde başlıyor yani haftalık abonelikte? Ee, birinci günü saat gece on birde başlıyor. İkinci günü bir saat sonra başlıyor. Böyle olmaz. Böyle olmaması lazım.
Chegou a hora, solta o som.
Çakallık yapma Free Fire. Bak vallahi yemin ederim oyunu sileriz bak. Komple burada bak. Neredeyse altı yüz elliyi geçti abonem. Hepimiz oyunu sileriz. altı yüz elli tane oyuncu ka- kaybedersin diyoruz.
Chegou a hora, solta o som.
Buraya da böyle bayrağımızı tutuyoruz arkadaşlar.
Chegou a hora, solta o som.
Evet, yepyeni bir e, güncelleme gelmiş. Çok güzel. Böyle beni çağırıyorlar. Çağırdıkları zaman sanki WhatsApp'tan mesaj gelmiş gibi bir ses çıkıyor. Bu ses benim çok hoşuma gitti. Gerçekten çok güzel bir özellik. E, bu arada şimdi bakalım. Burada yeni bir etkinlik gelmiş. Şans otomatında bu yeni etkinliği görelim. Diyor ki şakacı koşucu e, paketi. Arkadaşlar bunu hep beraber e, yani deneyelim. Ben kendim bir on kere çevirdim ama çıkmadı. Nasıl oluyor anlamadım. Yani şansım yüzde yüz otuz yedi ama çıkmadı. Ayrıca bu altmış dokuz gün varmış. Nasıl olsa çıkar diye tahmin ediyorum ama biz bu kıyafeti alalım arkadaşlar. Şahsen ben bu kıyafeti sevdim. Ee, ilk gelen ilk gelen e, bundan önceki kıyafetten bence daha iyi. Yani ben böyle düşünüyorum. Ondan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, çevirmeye devam edelim.
Yine gelmedi. Neden gelmiyorsun abicim? Hı? Neden? Bu videoya like atanlara gelsin o zaman bu onlu. Evet, güzel. Güzel bir pompalımız oldu. Bu da ee, videoya yorum yapanlar için gelsin. Bu da videoyu yeni açanlar için gelsin. Yes ve sonunda. Helal, yeni açanlar var ya. Yeni açanlara helal olsun ya. Bundan sonra kendim için çevirecektim. Hiç bana çıkmıyor fark ediyorsunuz. Geçmiş videolara bakarsanız ben kendim için çevirdiğim zaman bana hiçbir şey çıkmadığını da göreceksiniz. Evet, güzel kıyafetimizi aldık. Hatta kıyafetimizi kuşanalım mı bilmiyorum yani. Ne bileyim. Bakalım bakalım. Kuşanalım ya. Niye kuşanmayalım? Paket diyor, açalım. Hızlı kuşanalım. Evet. Gördüğünüz gibi böyle olduk bugün. Bugün de böyle olsun o zaman. Evet arkadaşlar, bu yeni gelen yenilikler nedir? Ee, vektörün hasarı bayağı bir düşmüş. Vektörün hasarı düştüğü için artık bundan sonra takım çarpışmasında vektör kullanamayacaksınız daha fazla. Bu da yeni gelen bir silah olduğunu da gösteriyor. Ayrıca sanırım M P kırk'ta takım çarpışmasına geri döndü diye biliyorum. E, bu da bir yandan çok iyi olmuş. Çünkü takım çarpışmasında M P kırk'ı aldık. Yani bu Poker M P kırkları aldık. Takım çarpışmasından kaldırıldı ama şu elimde görmüş olduğunuz A K'yi de kaldırmışlar takım çarpışmasından. Yani o zaman bize bunları niye satıyorsun? Biz bu silahları nerede kullanacağız freefire? Bize bu silahları satma yani.
Chegou a hora, solta o som.
Satma. Satma o zaman. Madem kullanamayacağım şey bize ni-, niye satıyorsun? Yani bu oyunun Çin, Çinliler yapmış herhalde bildiğim kadarıyla. Tamamen Çin malı yani. Alıyorsun, bir işe yaramıyor. Neyse arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz için Daşa'nın bir şey gelmiş. Ona bakalım. Neyse, e, burada yeni özelliklerde, e, yakın kişilere bağlı olarak sanırım böyle bir şey var. E, bu herhalde benim sekiz güçlü arkadaşım mı oluyor? Evet. En güçlü sekiz arkadaşım mı? Aa evet, bak Muazzam Usta bu arada benim arkadaşım. Ee, onu da söyleyeyim. Muazzam Usta'yla yani Yakup'la e, arkadaş olduk. E, gerçekten Yakup çok iyi birisi. E, bu kadar aboneyi de hak ediyor. Bu kadar sevgiyi de hak ediyor. Onu söyleyeyim. E, biz de Nefer Birliği olarak bugünden sonra, yani bugünden itibaren Yakup'un sonuna kadar arkasındayız. E, kendisini zaten ben çok seviyorum. Videolarını da severek takip ediyordum. Yakup'la gerçekten Instagram'da konuştuk ve ben bizim yani birliktekilerin onu çok sevdiğini, birlikte bir maç oynamamız gerektiğini söylediğimde bana cevap vereceğini bile düşünmüyordum ama kendisi çok mütevazı birisi. Bana cevap verdi ve biz e, muhabbet ettik. Biraz işte arkadaş olduk. Oyunda da arkadaş olduk gördüğünüz gibi. E, ayrıca beraber bir ma- maç yapacağız. Bu böyle karşılıklı bir maç değil ama belki aynı takımda falan bir maç olacak diye tahmin ediyorum. E, bu öyle oyunda işte karşılaştık, arkadaş olduk, bir işte yani çömeldik falan filan değil. Gerçekten de arkadaş olduk. Kendisi mükemmel bir insan. Biz bundan sonra nefer olarak onun yanındayız, arkasındayız. Gerekirse de önündeyiz. Çok da seviyoruz. Videolarını da severek e, takip ediyoruz. E, ve bu sevgiyi sonuna kadar hak ettiğini düşünüyorum. Çünkü kendisi gerçekten çok iyi bir insan ve mükemmel bir insan. Ona da buradan ondan öğrendiğimiz bu hareketi ona yapmak istiyorum.
Chegou a hora, solta o som.
Seviliyorsun Yakup'cum. Onun haricinde arkadaşlar dediğimiz gibi A K çıkmış. E, M P kırk geri gelmiş. Benim gördüklerim bunlar. E, ayrıca vektörün şeyi düşmüş. E, çifte pompalının da hasarı düşmüş. Vektörün de düşmüş. Ee, onun haricinde yenilikler var. Bunları da anlatmaya devam ederiz. Yine biz gelelim bakalım bu şans otomatına. Burada bize verdikleri elmas fişleri vardı. Bir tane silah fişi vermiş. Çevirelim. Bir şey vermez herhalde. Bunu yirmi dört saatlik veriyor. Şansım yüzde seksen beş. E, bunu çıkarmayacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten hiç kullanmıyorum yani. Benim hiç kullanmadığım bir silah. Yani ne bileyim. Bir tane daha varmış. Onu da çevirelim. Aynen. Gelelim atölyeye. Atölyede zaten biz e, silahımızı aldık. Mavi olanı aldık. Buraya bakalım. Buraya bir yeni bir şey gelmemiş. Zaten bunları, bu kıyafet çok hoşuma gitmedi açıkçası. Bunu da almak istemiyorum arkadaşlar. E, Scar'ı da yükseltmeyeceğim çünkü şu anda bile e, Elite Pass onun jetonlarını vermeye başladı. Yakın bir zamanda seviye üç, ondan sonra seviye dört, öyle kendisi ne kadar veriyorsa o kadar çok yükselteceğim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi e, bir tane e, şey sanırım kıyafet vardı. O kıyafet kalkmış. O yüzden elmas fişini çeviremiyoruz. E, kıyafet kaldırılmış. Bu kıyafet gelmiş. Bunu da biz aldık. Giydik. Güzel bir kıyafet. En azından e, bir önceki sezonda verilen kıyafetten daha iyi diyebilirim. Bu kıyafet gerçekten güzel, giyilebilir bir kıyafet. Bunu da böylelikle tanışmış olduk. Yeni oyunlarda ne var? Bakalım koleksiyonda bir şeyler varmış. Ganimet kutusu. Evet. Bu ganimeti, yani bu, bu palyaço kutusunu verdi arkadaşlar yeni güncellemeyle hediye olarak. Ayrıca burada Sevgililer Günü etkinliği gelmiş. Sevgililer Günü etkinliğinde de Sevgililer Günü etkinliğinde de bir saniye hemen açıyorum. Burada Sevgililer Günü etkinliğinde de verdiği bazı görevler var. İşte burada ne diyor? üç kişi hakla, bir defa kazan, maç sonucunu paylaş. Yani bir kere de maçı kazandın veya kaybettin, bilmiyorum kaçıncı olduysan onu paylaşman gerekiyor Facebook'ta veya Instagram'da ya da bir WhatsApp üzerinden bir arkadaşla paylaşmak gerekiyor. Böyle görevler var. Bunları biriktirip buradaki ödülleri de alabilirsiniz. Aşk sezonu diyor ve on dört Şubat'ta bitiyor. on dört Şubat Sevgililer Günü, yani aslında on dört Şubat Aziz Valentin günüdür arkadaşlar. Sevgililer Günü değil. Ee, Aziz Valentin bir papazdan gelen bir e, Aziz Valentin diye bir, bir papazın e, Romalı askerleri e, evlendirmeleri evlendirmesiyle başlayan bir hikaye aslında bu. Oradan günümüze kadar gelmiş ve Sevgililer Günü olmuş. Neyse, ko- konuyu fazla uzatmayacağım. Burada silah koleksiyonumda gördüğünüz gibi yeni bir silah var. Bu silahları deneyeceğim demiştim. En son bu silahı denedik. Aa, bu arada bize yeni bir A K gelmiş. Yeni bir M on dört gelmiş. İki günlüğüne. Pompalı gelmiş. Pistol gelmiş. Neyse arkadaşlar, bizim e, keskin nişancı tüfeklerimizden bildiğiniz gibi M seksen iki B silahını almıştık. Bunun hasar ve doldurma hızı var. Bu silahı deneyeceğim demiştim. Bu silahı kullanmayı hiç sevmiyorum. Çünkü çok geç dolduruyor. Ama burada da doldurma hızı var diyor. Bu silahı sizlerle beraber hep beraber deneyelim. Bakalım bu silah nasılmış. Burada gördüğünüz gibi ee, gördüğünüz gibi zaman yolcuları e, M seksen iki B silahını sizin için deniyorum. Zaten ben bu, bu silah kullanmayı çok se- sevmediğim için, bir de ayrıca bu e, silahta da biraz ben yetersizim. O yüzden çok uzun bir video olacağını zannetmiyorum. Neyse arkadaşlar, e, çok konuştuk. Çok fazla konuşmayı sevmiyorum biliyorsunuz.
Chegou a hora, solta o som.
İcraat yapmak lazım. Bakalım silahımız nasılmış. Görelim. Kısa bir öyle bir kill. Bu silahla aldığım killleri size göstereceğim. Bakalım size silahla ilgili nasıl katkı sağlıyorum.
Chegou a hora, solta o som.
Hep birlikte görelim arkadaşlar. Geçelim şimdi videomuza arkadaşlar.
Chegou a hora, solta o som.
Niye sevmedim be? Hı.
Of. Ölmüyor lan.
No, abi işte be. Kırmızı. Canal canal bir tane vurdu abi.